Bu video World of Warships'in katkılarıyla hazırlanmıştır.
Hünkârım, durumlar çok kötü. İtalyanlar Trablusgarp'ta bizi çok fazla zorluyorlar. Askeri yardım göndermekte çok zorlanıyoruz.
Ülkenin her toprağı aynı derecede değerli ve önemlidir. Bu hususta devlet aliyenin her toprağını savunmak zorundayız.
Fakat hünkârım, Balkan ülkeleri de aynı zamanda bizi diplomasi üzerinden sıkıştırıyorlar. Tüm dünyanın gözü bizim üzerimizde. En ufak bir hatamızda üzerimize gelmeyi planlıyorlar.
Gerekirse tüm dünyayla aynı anda savaşı <clears throat> yani mümkünse Balkan ülkelerini Trablusgarp'ta sükuneti sağlayana kadar oyalayalım. Padişahım, Balkan ülkeleri Makedonya'yı paylaşmak için sıraya girdiler. Bu savaş kaçınılmaz. Bu durumun önüne geçmezsek hem Balkanları hem de Trablusgarp'ı kaybedeceğiz.
Padişahım, izin verin İtalya ile ateşkes anlaşması kurmak için iletişime geçelim.
Geçelim geçmesine de bu adamların tek derdi Afrika'daki son toprağımızı da elimizden almak. Bunun dışında bir anlaşmaya yanaşmayacaklardır.
Efendim, belki de en doğrusu budur. Yoksa kaybedeceğimiz tek toprak o olmayacak. Ege Denizi'ndeki İtalyan donanması yüzünden Makedonya'ya yardım gönderemiyoruz.
Doğru söylüyorsun. Ne isterlerse yerine getirin. Efendim, bazı Osmanlı subayları gizli yollardan Trablusgarp'a girip buradaki Osmanlı kuvvetlerini düzenlemişler. Bu saldırıların sebebi bu.
Ulan bir avuç subay yüzünden mi günlerdir altımıza sıçıyoruz? Koskoca İtalya devleti bu subaylara mı yeniliyor?
Efendim, bizi yenemezler. Fakat saldırıları çok kuvvetli. Yerel halktan da destek aldıklarını düşünüyoruz. İçiniz rahat olsun. Bunun üstesinden geleceğiz.
Ulan tarihin ilk askeri uçuşunu gerçekleştirdik. Yine Türkleri yenemedik. Adamlar uçakları sıkarak düşürüyor.
Efendim, siz hiç merak etmeyin. Tobruk Muharebesi'ni kaybettik. Ama World of Warships sayesinde arkamda gördüğünüz bu muhteşem Montana kruvazör gemisiyle savaşı kazanmamız kaçınılmaz. World of Warships başka oyunculara karşı destansı deniz savaşları yapabileceğiniz oynaması ücretsiz bir oyundur. Tarihi savaş gemileriyle açık denizlere hükmetmek istiyorsanız bu oyun tam size göre. altı yüzden fazla savaş gemisiyle dünyanın her yerindeki rakiplerinize meydan okuyun. Arkadaşlarınızla kendi takımınızı kurup savaştıkça mükemmel ödüller kazanabilirsiniz. Gemilerinizi kendi stratejinize göre özelleştirip denizlerin hakimi olun. Tamamen ücretsiz bir şekilde ve Türkçe olarak tüm konsollarda ve P C'lerde World of Warships oynayabilirsiniz. Üstelik siz random animasyon üyelerine özel açıklama kısmındaki linke tıklayıp oyunu indirerek beş yüz doblon, iki milyon kredi, seviye dört harika bir gemi, yedi günlük premium hesap ve altı komutan beceri puanı ile denizlere yelken açın. Bu destansı dünyaya adım atın ve denizlerin kralı olun. Tüm detaylar açıklama kısmında.
Bu savaşın bir an önce bitmesi gerekiyor. Adı ne demiştim bu komutanın?
Mustafa Kemal.
Ha
E, efendim tanıyor musunuz?
Yani şey, tanımıyorum ama yakında tüm dünyaya tanıtır kendini. Sen merak etme. Efendim, Balkan ülkelerinin Osmanlı'ya saldırması sonucu Osmanlı tüm birliklerini Trablusgarp'tan geri çekme kararı aldı. Trablusgarp artık bizimdir efendim. Güzel.
Osmanlı'nın Trablusgarp'tan vazgeçmesi hiç iyi olmadı. Şimdi tüm güçleriyle Makedonya'yı savunacaklardır. Ne olursa olsun bu savaşı kazanmamız gerekiyor. Hem bu işte yalnız değiliz. Yunanistan ve Karadağ da bizimle.
Osmanlı daha kendini toparlayamadan hamlemizi yapmalıyız. Askerleri batıya göndermek onlar için bir hayli zor. Osmanlı'yı gafil avlayabiliriz.
O zaman hazırlıklara başlayın. Osmanlı'ya dört bir taraftan saldırıp hakkımız olan toprakları alacağız.
Padişahım, emriniz üzerine Trablusgarp'ı İtalyanlara bıraktık. Fakat bunu duyan Bulgaristan ve Sırbistan, Yunanistan ve Karabağ ile birlik olup savaşı hızlandırmaya karar verdiler.
Peki askerler? İlk saldırılarını geri püskürtebilecek miyiz?
Efendim, elimizden geleni yapıyoruz. Fakat tüm askerlerimizin zamanında ulaşması çok zor. Bazı paşalarımız Almanya'dan bu konuda yardım istememiz gerektiğini düşünmekte.
Yine mi Almanya? Ulan herifler her yerden çıkıyor be. Bir videoda da olmasınlar be bunlar.
Video derken?
Ve boş versen. Çabuk Almanya ile iletişime geçin. Askerlerimizin tez vakitte cenk alanına gitmesi şart. Makedonya'yı kaybetmemek bizim için çok önemli.
Padişahım. Efendim, vaziyet çok kötü. Osmanlı ordusu bize karşı üstün geldi. Çok fazla kayıp verdik. Yaralılarımız da bir hayli fazla.
Ne? Nasıl olur? Daha yeni savaştan çıkmadı mı bu adamlar? Nasıl yenilmeyi başarabiliyorsunuz?
Efendim, savaş deyince bu adamlara bir şeyler oluyor. Tam kazanıyoruz derken içimizden geçtiler. Almanlardan top ve mühimmat almışlar. İşimiz çok zor efendim.
Geri çekilin. Biz bu kadar kayıp verdiysek müttefiklerimize zaman kazandırmış olmalıyız. Muhtemelen onlar şimdiye savunmaya yarıp ilerlemişlerdir. Onlardan yardım isteyip tekrar saldırıya geçebiliriz.
Onu da yaptık efendim. Ama bu sefer de onlar saldırıya geçti. Topraklarımızın yarısı gitti. Yakında buraya da gelirler. Siz en iyisi toparlanmaya başlayın. Bulgaristan düştü. Yunanistan ve Karabağ zar zor savaşıyor. Bizim de durumumuz hiç iyi değil. Ulan bir ayda nereden nereye geldik? Topraklarımızı büyütüp Osmanlı'yı yenmeyi hayal ederken şimdi elimizde bir parça toprak kalsın diye savaşıyoruz.
Adamlar boşu boşuna yıllardır dünyanın hakimi değil efendim. Ama ben dedim, yapmayalım dedim. Biz bize yeteriz dedim.
S- Lan nereye dedin? Desem ben seni dinlemez miydim? Dinlerdim. Benim anlamadığım bunlar dört cephede nasıl aynı anda savaşıyorlar?
Onu ben de anlamadım. İnsan ayıp olmasın diye en azından bir cepheyi falan kaybeder.
Geri çekilmekten başka çaremiz yok. Osmanlı'yı içeriye çekip sadece topraklarımızı savunmamız gerekiyor. Artık tek amacımız toprak kaybetmemek. Diğer ülkelerden yardım beklemek de hayal oldu. Kendi başımızın çaresine bakmamız gerekiyor.
Paşam, Sırbistan ve Bulgaristan neredeyse fethettik. Yunanlar ise buldukları ilk denize atlamışlar. Karabağ teslim olmuş. Bu savaşı kazanmaya çok yakınız.
Güzel. Trakya'yı kaybetmememiz bizim için çok önemliydi. Birçok kayıp verdik. Fakat düşman bizden daha çok şey kaybetti.
Bu savaşı kendileri istediler.
Paşam, bundan sonra nasıl ilerlemeliyiz?
Şimdi yapmamız gereken tek şey yavaşça ilerlemektir. Asla açık vermeden. Rusya'nın düşmanlarımıza yardım gönderdiğini biliyoruz. Onların güçlerini toplamalarına izin veremeyiz. İstediğimiz takdirde birlikler birkaç gün içinde gelecektir. Onlar geldikten sonra son bir saldırıyla bu savaşı bitireceğiz.
Anladım paşam. Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan ve Karabağ olarak bir ittifak kurup Devlet-i Aliye'ye savaş açtınız ve sonucunda tüm topraklarınızı kaybettiniz. Fakat bu duruma sevinmeniz lazım. Çünkü artık Osmanlı'nın bir parçasısınız. Daha önce nasıl yaşıyorsanız öyle yaşayabilirsiniz. Ama birkaç şartımız var. Kabul.
Lan daha şartlarını açıklamadı bile.
Olsun, kabul.
Vallahi ben alışkınım. O yüzden fark etmez yani bana. Siz kendiniz düşünün. Ben okeyim yani.
Daha önce nasıl yaşıyorsanız öyle yaşayabilirsiniz. Fakat herhangi bir isyan veya saldırı durumunda tüm topraklarınız işgal edilip Osmanlı idaresine gelecektir. Tüm kazançlarınızın yüzde elli beşi vergilendirilecektir. Yuh! yüzde elli beş ne lan? Oldu olacak. Al ülke senin olsun. Benim zaten. Doğru. Bu antlaşmayı imzaladığınız anda tüm yükümlülükleri yerine getirmekte sorumlu olursunuz. Aksi takdirde olacaklardan ben sorumlu değilim. Hadi eyvallah.
Ulan nereden nereye geldik? Bari adaleri verseydi.
<laughs> Osmanlı'nın bu savaşı kazanması hiç beklenmedik bir durum oldu. İşleri hızlandırmamızın zamanı geldi. Dünya Savaşı artık çok yakın. <laughs> Açıklama kısmından veya sabitlenmiş yorumda bulunan linkten size özel World of Warships hoş geldin paketini almayı unutmayın.